56. mektup. Bu mektupta Şeyh Abdülvehhab'a yazılmıştır. Bir seyyide yardım etmesini dilemektedir. Bereketleri çok olan kıymetli seyyidler rahmetullahi teala aleyhim din ve dünya efendisinin aleyhi ve ala alihi salavatü ve tahiyyat zerrelerini taşıdıkları için kırık kalem ve kısa dil ile hallerini bildirmekten ve kendilerini övebilmekten çok yüksektirler ancak saadete kavuşmaya sebep olacağını düşünerek bu işe kalkışılabilir. Belki de onları ağzını almakla şereflenmeyi ve onlara karşı sevgi beslemek emrini yerine getirmek için bu büyük işe kalkışılır. Ya Rabbi, peygamberlerin efendisi hürmeti için aleyhi ve ala alihi ve aleyhi müssalatu vesselam o sevgilileri bizim de sevmemizi nasip eyle. Bu mektubu getiren Mir Seyyid Ahmet, Samane şehri seyitlerindendir. İlm öğrenmekte, İslamiyete sımsıkı sarılmaktadır. Geçim sıkıntısından dolayı oraya gelmiştir. Yüksek kapınızda yer varsa, kendisi çok yakışır ve uygun olur. Eğer yer yoksa, sevenlerinizden birine gönderirseniz, geçim sıkıntısından kurtarılmış olur. Hizmetçilerinizin fakirlere ve muhtaçlara olan yardımlarını iyi bildiğimden, hele çok kıymetli seyitlerin imdadına yetişilmesi için birkaç kelime yazmaya kalkıştım. Yola çıkarken izin almak saadetine kavuşamadı ise de bizi sevenlerdendir. Allahü Teala sevgisini ve ihlasını artırsın. Daha uzun yazmak saygısızlığından çekindim.